Mesajları atmıştı. İşte o skandal olayın ayrıntıları.
Çok kötü günler geliyor. Asıl saldırı bundan sonra başlayacak diye söylüyor. Yarım saat sonrasında da ailemin ve benimle birlikte yaşadığımız ev kurşunlanıyor.
Eski çalışanı önce tehdit mesajları attı, sonra da evine silahlı saldırı düzenledi.
E, neyse diğerleriyle ilgili de böyle konuşacaklarım var da şu an
Kurşun buradan giriyor. O sırada anneannem burada oturuyor. Kardeşim koltukta yatarken duvara saplanıyor.
Bir şirkette müdür olan Tuğçe Özant'ın başı son zamanlarda işten çıkardığı eski çalışanı yüzünden dertte.
Sadece iki ay benimle çalışan bir kadın bu.
İşten çıkartılmasıyla birlikte tehditler başladı.
e, neyse diğerleriyle ilgili de böyle konuşacaklarım var da şu an e, arkadaşlarım bir arada.
Tuğçe Özant'la birlikte birçok kişi bizi bu kadından koruyun diye suç duyurusunda bulundu.
E, çok fazla vaktim de yok. E,
Bu on sekiz yaş üstü sitelerde maalesef ki kızların resimleri, telefon numaraları, ev adreslerine kadar yayınlıyor. İnsanlar erkek kişiler tarafından aranmalarını sağlıyor.
Ama hakkında onlarca yakalama kararı olan Havva Gülşen yine tehditlerine devam etti.
konuşacaklarım var da şu an e, arkadaşlarım bir arada.
Hatta iddialara göre Tuğçe Özant'ın evine silahlı saldırı düzenletti.
E, çok fazla vaktim de yok. E, hiçbir şekilde.
O silahlı saldırıda evin salonu hedef alınmıştı. O esnada salonda iki kişi vardı. O silahtan çıkan kurşun pencereden girdi ve duvara saplandı.
Yüzüne kezzap atacağını söyledi. Beni öldürmekle tehdit etti. Çocuklarımızın yüzüne kezzap atmaktan bahsediyor. Ee, benim de dün ailemle birlikte benim yaşadığım eve silahla saldırıda bulundu. Başımıza da bir şey gelirse kız çocuklarımızın, benim, ailemin e, tamamen sorumlusu Havva Gülşen'dir.
Polis şimdi İzmir ve Antalya'da yaşayan o saldırganın peşinde.